Beni çağırtmışsınız amirim.
Evet. Bugün sorguda olanlar hoş değildi.
Evet, oldu bir şeyler. Beşeriz en nihayetinde. Sinirlerimize her zaman hakim olamıyoruz. Siz de gördünüz ama deli ediyorlar adamı.
Sinirlerine hakim olacaksın. Bu bizim işimizin bir parçası. Ben bunu mazeret olarak kabul etmiyorum.
Tabii kolay böyle oturduğunuz yerden.
Haddini aşma Süleyman. Ben seni bu konuda tartışmak için değil, uyarmak için çağırdım. Sabah geç kalman, sonra benden habersiz iş yürütmen, sonra sorguda olanlar bak üç etti. Dördüncüde acımam, görevden uzaklaştırırım seni, haberin olsun.
Üç değil miydi o?
Anlamadım.
Siz nasıl diyorsanız öyle diyorum.
Öyle diyorum. Kendine çeki düzen ver. Bu iş böyle yürümeyecek.
Yalnız sizin karşınızda çocuk yok. Ben kaç yıllık polis memuruyum. Bana işimi öğretmeye kalkmayın. Tamam, arzu ederseniz alırsınız görevden. Ama siz de artık şu üslubunuza bir çeki düzen verin. Hayırlı görevler.